Merhabalar, yetmiş mai, Türkçe yetmiş mai dediğimiz markanın dört K A sekiz yüz S E setini aldık. Önlü arkalı kamera. Bunun kurulum işlemlerini yapacağız. Açılımı yapacağız. İçlerinde neler var, bunlara bakacağız. Başlayalım. Bu yetmiş mai dediğimiz marka Xiaomi'nin ekosistem markalarından bir tanesi. Ee, bu model yeni çıktı. A sekiz yüz S E set. Birlikte bakalım içinden neler çıkacak. Bu aracın camına yapıştırmadan önce kullanacağımız filmler. Burada kurulum ve kullanımla alakalı kitapçıklar ve jelatinler var kullanacağımız. Kenara alalım. Arka kameramız, ön kameramız. Burada da kablolarımız ve kurulum işlemi için gereken ayrıca plastik var. Type-C girişimiz, güç kablosu. Bu arka kameranın kablosu olacak. Cihazımızı inceleyelim. Gayet kaliteli görünüyor bence. Ön kamera açısı ayarlanabiliyor bu şekilde. Ön kamera dört K Ultra H D çekim yapıyor. Bu da arka kameramız. İçinden arkadaşlar hafıza kartı çıkmıyor. Biz SanDisk'in yüz yirmi sekiz gigabaytlık High Endurance kartını aldık. Araç kameraları için High Endurance kartlar öneriliyor arkadaşlar. Ee, standart kartlar araç kameraları için uygun olmayabiliyor. Bu modeller araç kameraları için daha, e, kullanışlı oluyor. Daha dayanıklı ve uzun ömürlü olabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten kartın görselinde araç kamerası ve, e, ev kamerası oluyor. Sürekli kayıt yapan cihazlar için uygun. Kuruluma geçelim arkadaşlar. İçerisinden çıkan güç kablosu U S B girişli. Kameraya takılan tarafı da Type-C. Burada ekstra bir de çakmaklık için adaptörümüz mevcut. Yani şu şekilde kullanacağız bunu. Bu kısmını çakmaklığa taktıktan sonra şu ucu da kameraya takacağız. Burada bir de, e, boş U S B de bırakmışlar bize ekstra kullanımlarımız için. Ama kameranın kablosunu kırmızı işaretli olan girişe takacağız. Tahmini şuraya uygulama yapacağız. Öncelikle bir temiz bir bezle yapıştırma yapacağımız yüzeyin altını siliyoruz. Sonra kutunun içinden çıkan büyük jelatini yapıştırma yapacağımız yüzeye uygulayacağız.
Cihazın uygulamasını indirmek için kullanım kitapçığının en arka sayfasındaki yetmiş mai uygulamasını indirmek Q R'ını taradığınız zaman uygulama şu. Bu şekilde indirip kullanacağız. Aracımız iki bin yirmi üç model Seat Ateca bu arada. Ee, kurulum yapacaklar aynı araca sahipse bizim işlem adımlarımızı takip edebilirler. Öncelikle güç kablomu aldım. Bu tarafı U S B olan. Ben çakmaklığa bağlayarak kullanacağım. Çakmaklığın kırmızı yerine geçirdikten sonra bu güç kablosunu çakmaklığa takıyorum. Önce cihazın kurulumunu yapacağım. Sonra e, kablo tesisatını döşeyeceğiz. Cihazın üzerinde siyah bir jelatin var. Bunu çıkarıyorum. Burada üç tane giriş var. A V in bu arka kamera girişi. Bu D C in bu kabloyu takacağımız yer. Micro S D kartta hafıza kartını takacağımız yer. Güç kablosunu bağladım. Arabayı çalıştırıyorum. Açılıyor cihazımız. Kurulum için dil seçmemizi istiyor. Türkçe var mı bakalım. Varmış. Türkçeyi seçtim. Tarih seçeceğim. Park gözetimini sordu. Biz aküye bağlamayacağımız için öncelikle hafıza kartı istiyor. Şimdi hafıza kartımızı takacağız. Hafıza kartını çıkardık kutusundan. Takımı yapacağız. Ön yüzü bize bakacak şekilde tırnağımla hafifçe ittirip oturttum. Hafıza kartı verileri yükleniyor diyor şimdi. Hafıza kartını formatlayın dedi.
Hafıza kartını biçimlendirin.
Oo, konuşma da var, gayet güzel. Formata basıyorum. Sıfır olduğu için bir format atacak, biçimlendirecek. Formatlama başarılı. Şimdi konumlandırmayı dikiz aynasının arkasında kalacak şekilde yapacağım. Konumlandırdığım zamanki görüntüye bakıp yapıştırma işlemini yapacağız. Şu an gayet iyi görünüyor. Bu şekilde yapıştıracağız biz. Kutunun içinden çıkaran e, bu aparatı cama yapıştıracağız. Geçmeli bu şekilde. Ben direkt bunun üzerine yapıştıracağım önce. Konumunu belirlemek için. Bunun üzerinde de bir jelatin var. Kaldırıyorum. Yapıştırma işlemini gerçekleştirdik. Kablolamaya geçelim. Bu güç kablosu. Bu da arka kameranın kablosu. Bunu da bu şekilde taktım. Şimdi ikisini birlikte görüntüyü engellemeyecek şekilde çemenin altına ittireceğim. Kabloları buradan çekip üstteki döşemenin altına sıkıştırarak ilerleyeceğim.
Önden geçireceğim. Şurada bir kablo görüntüsü olacak ama tek tek ilerleyeceğim. Ee, buraya kadar geldim. Buradan camla plastik döşemenin arasından ittirerek ilerliyorum. Kablomuzu buraya kadar getirdik. Şimdi arka kameranın yapıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu şekilde plastik döşemenin üzerine yapıştıracağız biz. Cama da yapıştırılabilir. Şurada çizgiler var. Kamera çizgilerin tam ortasına gelecek şekilde şurası oluyor. Jelatin çıkarıp yapıştıracağım oraya. Tık. Evet, kamera kurulumumuzu tamamladık. Kablolamayı yaparken video çekemedik çünkü bazı zorluklarla karşılaştık. Kurulumu yapıp öyle gösterelim dedik. Yukarıdan şimdi iki tane kablomuz e, çıkıyor. Birisi güç kablosu, biri arka kamera kablosu. Bunları yukarıdaki tavan döşemesinin altından geçirdik. Güç kablosu olanı şuradan döşemenin altına sokarak getirdik. Sonrasında şurada bir görüntümüz var sadece. Kablo görüntüsü. Buradan geldik. Çakmaklığa gideceğiz buradan. Kapı fitilinden. Fitilin altına çok güzel geçiyor. Şuradan. Fitilden bu şekilde gelerek buradan torpidonun altına geldik. Sonrasında torpidonun altından devam ettik. Orada kabloyu sokacağınız yerler mevcut. Geldik. Buradaki plastik döşemenin altından buraya geldik. Sonrasında çakmaklığımız burada zaten. Şurada bir kablo görüntüsü oldu. Bir de ufak şurada bir görüntümüz var sadece. Güç kablomuzu bu şekilde bağladıktan sonra arka kamera kablosu için bu, buraya kadar geldik. Sonrasında kumaş döşeme ile plastik döşeme arasından bir geçiş yaptık. Kapı fitiline geldik. Kapı fitilinden devam ettik. Orta direğe kadar geldik. Burada airbag olduğu için yukarıya bulaşmadık. Aşağı indik. Aşağıdan dolaşarak gittik. Buradan iki siyahla beyaz döşeme arasından geçirerek arka tarafa geldik. Oraya geçelim. Kapı fitiline geçtik. Yukarı doğru geldik. Yukarıdan doğru aynı şekilde geçiyoruz.
Şöyle geldik. Sonrasında bir de şurada kablo görüntümüz var. Bunu şuradan geçirmeyi düşündük ama e, burası dar olduğu için bu kablo kalınlık yapıp iki döşeme arasında kötü bir görüntü oluşturuyordu. Biz de bu yöntemi tercih ettik. Buradan geldik. Şuraya kadar. Kalan kısmı bagajdan göstereyim. Şuraya geldi. Şuradan bu şekilde yine plastik yapıların altına sokarak şuraya kadar geldim. Şuradan sonrası kapı fitilinin altına geçerken bir on santimlik kablo görüntüsü var. Sonrasında gene fitil altından geldik. Buraya kadar. Kameramız zaten burada yapışık. Şurada da açılıp kapanması için gerekli pay mevcut. Bu şekilde kurulumu gerçekleştirdik. Cama değil biz e, plastik döşemeye yapıştırmayı tercih ettik. Görüntüsü de gayet güzel şu anda. Şimdi görüntüyü inceleyelim. Uygulamaya indirdiğimiz görüntüleri de videonun sonuna eklerim. Kurulum bu şekilde oldu. Biz trimleri söktürmek istemediğimiz için kendimiz bu şekilde kurulum yaptık. Bazı yerlerde kablolar gözüküyor, evet. Ama bu bizim için bir sorun olmadığı için kurulumumuz böyle oldu arkadaşlar.
Şimdi cihazdan indirmiş olduğumuz örnek videoları izleyelim. Bu hava kararmaya yakın saatlerde çekilmiş ön kameranın videosu. Aynı anda çekilmiş olan arka kameranın videosu ve sıradaki çekimlerde gece çekimleri arkadaşlar. Bizim ilk izlenimlerimiz güzel oldu. Videoyu da burada sonlandıralım artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur.